Artık Proemtia'da satıcılardan lojistik teklifi isteyebilirsiniz. Satın almak istediğiniz ürünü sepete ekleyerek ödeme adımına geçtikten sonra ek hizmetler sekmesinden lojistik teklif al seçeneğine tıklayın. Açılan menüden satıcı depo adresi, varış depo adresi, araç tipi, araç sayısı ve yükleme tarihini seçerek platformumuzla anlaşmalı olan lojistik firmalarının tekliflerini ve ilgili ürünün satıcısının kendi lojistik teklifini görüntüleyebilirsiniz. Satıcı firmalar sadece kendi ürünleri için lojistik teklifi verebilmektedir. Her satıcı ürünleri ne kadar sürede teslim edeceğini kendisi belirlemektedir. Örneğin ekranda gördüğünüz siparişte ilgili sipariş tarihinden sonra üç iş günü içerisinde ürünler satıcı tarafından teslim edilecektir. Eğer satıcının ürün yükleme tarihinden farklı bir tarih seçerseniz sistem otomatik olarak uyarı verecektir. Satıcının ürün yükleme tarihinden farklı bir tarih seçmek isterseniz, ilgili satıcıdan bunun teyidini almanız gerekmektedir. Ek hizmetler sekmesinden lojistik hizmeti almadan ödemeye geç butonuna tıkladığınızda ekranda gördüğünüz uyarı açılır. Açılan uyarıda ödemeye geç seçeneğine tıklamanız durumunda ürünlerinizi satıcı deposundan teslim almanız gerekmektedir. Uygun lojistik teklifi seçildikten sonra fiyat ödeme ekranına yansıyacak ve oluşan toplam tutar üzerinden ödeme işlemlerini gerçekleştirebileceksiniz. Aynı sipariş içerisinde farklı lokasyonlara ve farklı araç tipleriyle birden fazla lojistik hizmeti satın almanız da mümkündür. Verilen siparişte satıcıya ödemenin yapılması ve teslimatın gerçekleşmesi için iki farklı kod belirlenmektedir. Siparişiniz ulaştıktan sonra siparişinizin detay sayfasında yer alan Lojistik Bilgileri sekmesindeki Teslimat Kodları butonuna tıklayarak ilgili siparişin teslimat kodunu ürünün teslimini sağlayan satıcınızla veya lojistik firmasıyla paylaşmanız gerekmektedir. Lojistik sürecinden bağımsız olarak satıcınızın ilgili siparişin ödemesini alabilmesi için de siparişinizin detay sayfasında yer alan ödeme kodunu ilgili satıcıyla paylaşmanız gerekmektedir. Ödeme kodunu paylaşmanız durumunda ilgili satıcı siparişinizin ödemesini Proemtia'dan alabilmektedir.